Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda değişen dövüş modundan kısaca bahsedip bulduğum en iyi gemi olan Prinz Eugen'den bahsedeceğim. Neden? Şimdi Tier sekiz dövüş modunda artık kruvazörler oynayabiliyor. Yani savaş gemilerinden olan versiyonu değiştirdiler. Bu durumda Prinz Eugen ise ağır zırhı, hani köşkemeyen zırhı sayesinde, bunun dışında, e, ikinci topları sayesinde biraz daha ideal bir gemi oldu dövüş modu için. Şimdi size bir oyunu göstereceğim. Hani oyun aslında kill olarak çok yüksek gitmedi ama hasar vesaire olarak takımda en üst sıradaydık. Bunun sebepleri şunlar. Birincisi ana batarya toplarınız, yani zırh delici toplarınız çok güçlü. Yani köşk atma ihtimaliniz çok yüksek. Ayrıca komutan yetenekleri de mutlaka şunu almış olmanız lazım. Ağır A P mermileri. Almanlar için muhteşem bir hasar potansiyeline çıkmasını sağlıyor bu. Bunun dışında eğer ikinci toplarınız için şu modülü alırsanız, ki almanızı öneririm. Yani nişan alma sistemleri modifikasyonunu almanıza çok fazla gerek yok. Çünkü yani çok uzak mesafede ateş etmiyorsunuz. Genelde mapler küçük. Mermiler çok fazla dağılmıyor. Ee, bunu alırsanız ikinci toplarınızın atış menzili dokuz nokta altı kilometreye çıkıyor şu build'de. Bu da ne demek? Neredeyse map'in tamamında ikinci toplarınızı kullanabiliyorsunuz demek. Hani hasarları düşük. Sadece altı tane var bir köşede. Ama mesela, e, az önceki oyunda yetmiş üç bin vurmuştuk. Bu hasarın rahat, yani on bine yakını ikinci bataryalardandır. Eğer bunları almazsanız on bin hasar kaybediyorsunuz ve yerinize aldığınız şu nişan alma sistemleri modifikasyonu emin olun size bu kadar bir bonus sağlamıyor. O yüzden mutlaka Prinz Eugen'iniz varsa bu build'de girmenizi öneririm. Bir de ekstradan şunu da almanızı öneririm. Eğer Alman oynuyorsanız tabii ki. Birinci sınıf nişancıyı. Bunu aldığınızda eğer on bir nokta yedi kilometre içerisinde düşman varsa, ki her zaman olacak bu map'te. Hani olması çok zor. Düşmandan çok uzak durmanız lazım. İkinci top build'imiz olduğu için biz düşmana yakın durmaya çalışacağız. O yüzden her zaman çalışıyor olacak. Ana toplarınızın yükleme süresi yüzde sekiz düşüyor. Üstüne ikinci batarya mermilerinizin, yani ikinci toplarınızın yükleme süresi de yüzde on düşüyor. Yani bunlar iki nokta yedi saniyede ateşleniyor. Ana batarya toplarınız da on üçten on iki saniyeye düşüyor. Yani maksimum hasar potansiyeliniz, üstüne zırhınız var. Ee, zırh efektifliğinizi de şu şekilde söyleyeyim. bir milyon iki yüz bin potansiyel hasara tanklayıp öldük. Yani çok az bir torpido korumamız olmasına rağmen çok yüksek hasarları tanklayabildik. Neyse oyuna geçelim. Oyun içerisinde çok daha iyi göreceksiniz. Bu arada oyun başlarken şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyunda eğimim kötüydü. Yani oyunda eğimim kötü olmasına rağmen, e, ikinci sıradaydık. Bitirmede üstüne yetmiş üç bin hasarımız vardı. Daha iyi nişan aldığınız zaman A P mermilerle çok rahat köşk atma ihtimaliniz var. Zaten kaçırdığımız çok fazla fırsatı göreceksiniz. Ama yani kesinlikle oynamaya değer. Bu arada A P mermi yüklü. Gene bug'dan dolayı patlayıcı mermi gözüküyor.
Bu arada Prinz Eugen'in diğer avantajından bahsedeyim. O da heal'ınız, yani kendinizi iyileştirebilmeniz. Bu modda kendini iyileştirebilmeniz çok önemli. Çünkü herkes çok fazla hasar alıyor. Ve Prinz Eugen biliyorsunuz yani köşk yememiz imkansız olduğu için neredeyse. E, köşk yemediğinizde aldığınız hasarın yüzde elli, yüzde seksen hasar türüne göre iyileştirme ihtimaliniz var. Yani gemi canınızı, e, bir sefer tamamen fullleyebilecek kadar heal alabiliyorsunuz. Yani mesela biz bu önümüzdeki arkadaşa köşk attık diyelim. Şifası varsa bile hani yüzde on iyileştirebilir. Ama biz köşk yemediğimiz için çok daha fazla, e, adama iyileştiremeyeceği hasar vurabiliyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi komutan yeteneğimiz anında çalıştı birinci sınıf nişancı. Ve mermi yükleme süremiz her zaman on iki saniye düşecek. iki bin kırk dört. Genel olarak A P mermileri hep kullanmaya devam ettim. Çünkü dediğim gibi hani birincisi me-, hasarımın iyileştirilmesini istemiyorum. E, ikincisi eğer düşman ikinci top menzilime girerse ikinci toplarımın yakma ihtimali var. Yani boşu boşuna fazladan alev çıkarmaya çalışmak yerine ikinci top hasarını tamir etsin. Ben de, e, tamir edemeyeceği hasar vurayım istiyorum. Yani iki hasar tipini de yesin. Bakın şu soldaki arkadaş mesela bize ateş edemiyoruz. O bize karşılık veremiyor. Ama sürekli olarak bizim, e, oyun boyunca mermi yenileme süremizi kısaltacak. Eğer ikinci top build yaparsanız ikinci toplarda şöyle bir şey var. Diyelim ki düşman yakında ama ikinci topunuzun ateş edemeyeceği bir yer varsa, e, yavaş yavaş mermi dağılımı azalıyor. Ama bu yetenekte öyle bir şey yok. Yani her türlü avantajdayız. Gördüğünüz gibi mesela bu kötü nişan aldığım bir durumdu. Bunu öldürebilmemiz lazım da. Ha, bir de bilmeyenler için şunu ekleyeyim. İkinci toplar, yani biliyorsunuz normalde sadece savaş gemilerinde alınır. Çünkü isabetleri çok kötü komutan yeteneği olmadan. Bu durum Almanlar için doğru değil. Almanların ekstra, e, ikinci top isabet, e, şeyleri var.
Concentrate fire on the designated target.
Gemilerin içerisine eklenmiş dağılım azaltmaları var. Yani mermiler tutabiliyor. Tabii ki komutan yeteneği olsa daha iyi oluyor ama kruvazörlerde komutan yeteneği yokken bile isabet etmesini sağlıyor bu durum. Şu arkadaş mesela bakın bunu da biraz daha ileri nişan almam lazım bunda. Köşk atabilirdik o zaman. Bu modu çok fazla oynamadım. O yüzden biraz daha alışık değilim. Ee, ama herkes de yüksek hız bekleyin. Yani mesela şu şekilde nişan alsaydım az önce çok rahat köşk atardık. Bakın mesela bu sefer normal hasar vurduk. yedi bin üç yüz yedi.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Prinz Eugen'im yok derseniz hani gene, eee, A P hasar vurabileceğiniz Almanlarda hiper falan kullanman-, kullanmanızı öneririm.
Attention. Reporting the target position.
Sis gemisi çok önermem çünkü yani radar ve hidro herkeste var. Bir şekilde tespit ediliyorsunuz. Bu map'te saklanmaya çalışmak biraz boşuna gibi. Dağ olmadığı sürece hani sis ya da başka bir şey sizi koruyamıyor. Bakın bunu da mesela daha nişan alabilirdik. Bakın ayrıca hani Prinz Eugen'in bir diğer avantajı. Şimdi gene tanki olduğumuz için takıma görüş de sağlayabiliyoruz. Yani gördüğünüz gibi mesela yirmi dört bin, şuradan göstereyim, tespit hasar vermişiz. Biz rahat rahat öne gidebildiğimiz için ikinci top kullanalım, ondan sonra zırhımız var diye takım da bizden yararlanıp ateş edebiliyor. Bu arada burayı çaktırmayın. Bakın şimdi bizim bütün takım ölmüş buradaki. Daha doğrusu kimse yok. Ben de, eee, bunu durumu fark edince dönmeye çalışıyorum. Buradan böyle yavaşça tüyeceğiz. Biraz hasar aldık ama hani gördüğünüz gibi tüyebiliyoruz en azından. Şurada aldığımız potansiyel hasarı gördükçe zaten düşmanın bize harcadığı hani hasarı görmeye başlayacaksınız. Bizim yerine başka birine sıkabiliyor olsalar çok rahat hani yok edebilecekleri hasarları bize gelince ya ıskaladılar ya zırhı delemediler. Hadi bakalım. Onda da gene öne nişan almam lazımdı. Bu oyun onu öğrenemedim ya. Bir tane hasar. Yani overpen. Şimdi bakın yeniden C'ye yaklaşmaya çalışacağım. Çünkü ikinci top menzilimde kimse yok. Oraya yaklaşmam lazım ki hani hem ikinci topumuz ateş etsin hem de, e, ana batarya yükleme süremizi azaltan kabiliyetimizi aktif edelim. Bu arada şu tür renkli gemiler görürseniz bunlar A R P gemiler. Japon gemileridir. Bunlara mutlaka ilk sıkın. Çok kolay köşk atabilirsiniz. Japon gemilerini bu map'te öncelikli olarak nişan almanızı öneririm. Çünkü zırhları yok. Yani özellikle Prinz Eugen'de, Hipper'de falan tek bir salvoda böyle on bin on beş bin vurma ihtimaliniz bile var. Şu arkadaş kimdi ölen? Bak mesela o kill'i kaçırdık. Prinz Eugen'miş.
Bir beş altı maç falan oynadım. Yani her seferinde böyle killleri kıl payı kaçırdığımız için böyle bol kill olan bir videoyu göstermek istemedim. Ama ortalama hani altmış beş bin yetmiş bin hasarımız vardır. Bu modda çok fazla hasar çıkmıyor herkesin canı düşük olduğu için.
Attention.
O yüzden böyle bir elli bin bile vursanız hani başarı olarak düşünebilirsiniz.
Reporting the target position.
Çünkü gene canınızın üstü olacaktır. Yani mesela bakın şöyle karşıda kim var? kırk sekiz var. kırk beş var. Bu arkadaş kimdi? Prinz Eugen. Evet, düşman kruvazörünü buldum ortada şimdi. Eğer yavaşlayacağınızı düşündüğünüz bir kruvazör vesaire olursa direkt abanın. Kimmiş? Anchorage. Yani onu pek kaçırdım diyemeyeceğim. Onu zaten hak etmemiştik. Şimdiki arkadaş Harlem var. Mesela bu arkadaşa benim aslında bir direkt patlayıcı sıkmam lazımdı. Ama hani mermi değiştirmek istemedim. Çünkü mermi değiştirme kabiliyetim yok. Uzun sürüyor. İki tane mermim tuttu, o da sekti. Tek sorun şöyle bir şey var. Bu arkadaşın fark etmediği. dokuz nokta altı kilometreye geldi. Yani ikinci toplarımız ateş etmeye başlayacak şimdi.
The enemy team has taken the lead.
Bir yandan biz de patlayıcıya geçeceğiz birazdan. Hem de ikinci toplarımızdan ateş isabeti yiyor. Diyeceksiniz ki çok vurmuyor. Hani altı yüz bin falan vuruyorlar. Ama zaten hani adamın kaç canı var ki? kırk bin canı var. Bir yandan biz de ateş ediyoruz. Bizim hani ikinci toplardan beklediğimiz şey ekstra, e, bize yüzde on D P S sağlasın mesela.
The enemy is about to win.
Yoksa o kadar güçlü hani secondary, e, ikinci top gücü olan gemi tier sekizde yok.
We've destroyed an enemy cruiser.
Tamam, şimdi gene bir yanda A R P Taco var hedefimde. Ben vuramasam da ikinci toplar ateş ediyor. Taco'yu A P sıktım sekmez diye ama üçünü de sektirdi. Yani normalde onun üst güverte zırhı. Şurası bayağı zayıf. Ama bayağı kötü isabetli herhalde mermimiz.
Bakın burada hani bütün oyunlarda dikkat etmeniz gereken bir şey göstereceğim. Şimdi ben bu adamla tamamen savaşmaya girersem şu anda yüzde seksen yenemem. Çünkü bir açılı geliyor. Patlayıcı mermi sıkarsam, ee, patlayıcı mermilerim çok iyi değil. Yüksek hasar veremeyeceğim. İkincisi hani ilk o taşı adam yaptı. Beni yarı cana indirdi zaten. O yüzden bu dağı kullanıp diğer tarafa kaçmaya çalışacağım.
Problem solved, sir.
Ölene kadar maksimum hasar verebileyim diye. Ama bunu düşünürken tabii ki torpidoları atmayı da unutmadım. Çünkü adam bizi takip edecek garanti. O yüzden torpido hasarını da yedireceğiz o adama. Bakın bir tane çarptı, bir su alma. Belki iki tane isabet ettirebilirdim daha hızlı bir şekilde nişan alsam ama olmadı. Biraz acele edeyim diye bu arada şu arkadaşı ıskalıyorum.
Torpedoes to starboard.
Neydi bu? Talin. Biraz daha öne doğru bir şekilde nişan alsam daha iyi olurdu. Şimdi sağdan gelen torpidonun sesini duydum ama belki adamı da yanımda götürürüm diye hani hiç durmaya ya da doşlamaya çalışmadım.
The enemy is about to win.
Tek sorun isabet etmiyor. Burada adam doşluyor. Ama yani yine de görebileceğiniz detayı göstereyim size. Bakın kırk bin tespit hasarı bizim sayemizde, yetmiş üç bin normal hasar ve bir milyon iki yüz dokuz bin potansiyel hasar. Yani muhteşem bir hasar tanklama kabiliyetimiz var. Üstüne hasar verme potansiyelimiz var. O yüzden Prinz Eugen'i mutlaka öneririm.